Hey girl. Günaydın. Düşünüyorum. Bu arada Olaplex No 6 kullanacağım. Duştan çıktım. Saçlarımı da bugün Kerastas'la yıkadım ilk defa. Normalde ben bağ onarıcı olarak bunu kullanıyorum biliyorsunuz.
Hoşuna düşe kalka geç.
Çek.
Efendim flat
Hangisi benim? Seninkisi niye minik? Tanesi. Ne arıyorsun? Annesi gibi. Flying Tiger'a gidiyoruz. Ayşenur topuklu giymiş. Bakın. Durun göstereceğim.
Ama oradan değil. Çıkıyor.
Hayır. Tıkı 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 tıkı. Sağda mı?
Aşağıda.
Gelin. Bunlar böyle süsmüş. Ben baktım. Ay oyuncaklar.
Kanka çekmiyor şu an.
YouTube kanalım için de gösteriyorum. Belki herkes TikTok'tan takip etmiyordur. Bugün Kaan bana şöyle bir şey aldı. Flying Tiger'da satılıyor. İçerisinden çıkan şeyleri göstereceğim. İlk olarak şöyle bir kalem seti çıktı. Çok tatlı. Şu şekilde açılıp kapanıyor. Yazı stili de çok yumuşak. Asla sert değil. Yazım şekli de böyle. Tükenmez. Mavi gibi. Işıkta şu an çok göremedim. Parladı. Ve bu defter de çıktı içerisinden. Bunu da size şöyle göstereyim. To do ve not kısmı var. Bu şekilde kopartılabilir.
Bence çok şeker. Ve kalemlerle çok uyumlu. Bir kalem kutu çıkıyor içerisinden. Hepsinin içeriği aynı mı bilmiyorum. Benimkisinin içerisinden bunlar çıktı. Ve hepsinin ağırlığını tarttım. Elimde şöyle bir göz kararı. Hepsinin ağırlığı aynıydı. Bence içinde aynı şeyler var. Böyle bir kalem kutu çok tatlı. Buraya silginizi, şekilli silgiler satılıyor. Mesela onları koyabilirsiniz ucunuzu. Masada da çok şık duruyor bence. Aynı zamanda takı kutusu olarak bile kullanılabilir diye düşünüyorum. Takı kutusu için de mantıklı. Ama kalem kutu olarak. Diğeri de şu şekilde. Burada Ayşenur ve Buse yazıyor. Ayşenur'la birlikte yazdık. Bugünün tarihini yazayım. Bence çok tatlı. Mesela önemli hatırlamanız gereken şeyleri yazabilirsiniz. Bugün günlerden 10 Aralık. O yüzden. Aralığı bile ortaladık. Hareket ediyorum. Dün sporda bacak çalıştım. Ve çok zorlandım. Bugün gün içerisinde her yerim ağrıyor. Tıslı. Bu şekilde. Bence hepsi çok şeker. Tekrardan teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Hepsi çok şeker. Tokamı düşürdüm. Şöyle şunu takayım. Sizi seviyorum. Benimle birlikte odamı toplayacağız. Anlayabileceğinizi düşünüyorum. Şöyle bir poşet. Şu hırkayı bir denesek mi? Bunu fikrini bana verin. Çünkü bilemedim. Bu arada şu yakam yamuk. Çünkü modeli öyle içimdekinin. Ama şunun fikrini bir almak istedim. Garip mi? Yüzümü ıslattım. Şöyle şöyle sürmüyorum. Bu bayağı gitti bu arada. Nisan ayında falan aldım. Ve Nisan ayından beri iyi gitti bence yıl sonuna kadar. O kadar iyi geliyor ki yani size şöyle söyleyeyim. Sabah 8 derslerimin olduğu günler çok az bir uyku uyuyorum. Ama böyle inanılmaz az. Hani 4-5 saat anca uyuyorum. Ve gözlerim sabah kalktığımda böyle çok böyle şiş, mor, mor görünüyor yani. Ama böyle benim gözaltı morluklarım genetik olmuyor. Az uyuduğumda ya da çok yorulduğumda. Yani genel olarak yorgunluktan, uykusuzluktan oluyor. O yüzden böyle ürünler benim işime yarıyor. Özellikle bu kafein. İçinde kafein olanlar.
Bence fiyatı çok uygun yani. O yüzden önerimdir. O yüzden bu da işe yarıyor bende. Geçici çözümler sunan ürünler bende işe yarıyor. Beni mutsuz etmiyor açıkçası. Bendirici, bitiriciyim. Yarısı eline gitti zaten demeyin. Cildim zaten biraz nemlendi şundan. Bakın cam gibi yapıyor ve bence kremi lip balm'ın içindeki şeyin aynı şey var bunun içinde. Doldurmuşlar. Bence sadece isminin üzerindeki marka farklı. Ve onun aplikatörü daha güzel. Metal. Ama bunu da güzel. Bunu haftada bir uygulayacağım bu arada. Haftada bir sabah akşam değil mi? Böyle. Bugün Kanyon'daki Christmas Market'teki kadın bakır bir şeydi. Tabakta. Bakırın içinde değil 8000 TL satıyordu. Ben de ya Bath & Body Works'ten ya da gideceğim. Dümdüz bir mum alacağım. Dümdüz bir mum düşünün. Mesela bu dümdüz bir mum. Flying Tiger'dan aldım. Dümdüz bir mum. Ve bence çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Kokusu yok. Üzerine mesela sevdiğiniz bir yağı damlatabilirsiniz. Kenarları tam tamına erimiyor. İçine eritiyor, bırakıyor. Yani sanki dışı plastikmiş gibi. Ama mum. Mandalina yiyeceğim. Çünkü mandalina yemeyi çok severim. Ve mandalina bana şifa olduğunu düşünüyorum. Bakın. Mandalina'yı çok seviyorum. Ve bugün çok hapşurdum. İnanılmaz hapşurdum. Bir hasta olacağım vibe'ı aldım. Geri bırakıyorum o vibe'ı. Havalar bir anda çok soğudu. Ve sporda da dün çok yoruldum. Şikayet etmiyorum bu arada. Bunların hiçbirinde Allah'a çok şükür. Haftaya da biraz yoğun olacak. Çünkü ödevlerim ve quizlerim var. Ve yıl sonunda bir yere gideceğim. Birisi dürtebilir mi? Ben fark ettiyseniz iyice bir boşladım bu hafta. Hem burayı, yani genel çekmeyi de bıraktım. Hani çekmiyorum da. Çeksem neyse. Gözümün altına krem sürdüm çünkü serumdan sonra biraz kurudu. Tembelliğimi şöyle anlatayım. Telefonumda 2-3 tane video var ve hepsi 15-20 dakikalık TikTok için. Hiçbirini editlemedim. Bir gün önce sporda her şeyi yıkadım. Yeniden giyebilirim. Bugün
Bathroom, man.
Gerekiyor artık, finaller geliyor.
Morena'ya gidelim. Sonra döndük Morena'ya.
Beni Morena'ya çağırmadınız.
Ay ben işte tam bütün şey balım hikayemi dedi.
Oturuyorum bir kere.
Herkes balonda çalıştığımı duydu orada. Balona gitmiyorsun değil mi boykot?
Hayır, gitmiyorum.
Aferin. Bak her gitmediğinde şuramdasın.
Söz.
Çok uykum var ya.
İyi hadi gidin soyun, esneyin, gidin kahve için bir şeyler yapın. Ara.
Hadi öpüyorum, bay bay.
Şimdi eve geldim. Sporda çok az çektim. 2 saat spordaydım. Şimdi bir vücudumu yıkayacağım. Kahvaltı edeceğim.